Herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir kurabiye tarifi vereceğim. Kesinlikle şans verin. O kadar güzel oluyor ki yiyen herkes tarifini istiyor. Dilerseniz hemen yapımına geçiyorum. yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşatmış olduğum tereyağı, bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı ceviz, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı da tarçın ekleyelim. Bir pakette vanilya. Cevizi yarım çay bardağı olarak söyledim ama ben biraz fazla ekledim. Fazladan çekmişim, tamamını ekledim. Yani normalde yarım çay bardağı eklemeniz yeterli geliyor. Bütün malzemeleri karıştırın. Sonrasında da kontrollü bir şekilde ununu ekleyin. Un olarak toplamda üç su bardağı un kullandım. Mutlaka kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek yedirelim. Yumuşak bir hamur oluyor. Hamurumuz da çok çabuk bir şekilde toparlanıyor. Kıvam olarak oldukça yumuşak bir hamur oluyor. Yuvarladığınız zaman pürüzsüz bir yuvarlak oluyor. Yani çok güzel, çok yumuşak bir hamur oluyor. Ununu mutlaka kontrollü yedirin. Tepsimize fırın kağıdı koyalım. Sonrasında da hamurumuzdan fındık büyüklüğünde alalım. Avuç ortasında yuvarlayalım. Aralıklarla dizelim. Bu vermiş olduğum ölçülerden toplamda doksan iki tane kurabiye çıkıyor. Tamamının şeklini verdikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Hafif pembeleşene kadar pişirmemiz gerekiyor. Benim fırınımda ortalama yirmi dakikada istediğim kıvamı, istediğim rengi alıyor. Fırından çıkardıktan sonra ilk beş dakika ilk sıcaklığı geçene kadar bekletelim. beş dakika sonrası da fırın tepsisinin tam orta kısmını boşaltıyorum. Bir tabağıma beş yemek kaşığı toz şeker ekledim. bir yemek kaşığı da tarçın ekliyorum ve karıştırıyorum. Kurabiyelerimizi birer birer alalım ve hazırlamış olduğumuz bu karışıma bulayalım. Kurabiyemiz sıcak olduğu için de bu karışıma buladığımız zaman dökülme yapmıyor, yapışıyor. Lezzet olarak gerçekten garantisini veririm. Sadece şekil verirken biraz küçük küçük yuvarladığımız için oyalıyor. O da gerçekten yaptığımız zahmete değiyor. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Sayfamı hala takipte değilseniz takip alırsanız sevinirim. Hoşça kalın.